Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Corby drone'u tanıtacağım. Öncelikle bu drone'u arkadaşlar kullanmadığınız zamanlarda drone'un bataryası içinde olmaması gerekiyor. Bataryasını takmak için hemen şöyle burasını şöyle itleyip burayı kaldırıyorsunuz. Sonra bataryayı alıyorsunuz. Bataryayı şuraya sokuyorsunuz. Şöyle. Bunu buraya sokmadan da oluyor. Ben buraya sokuyorum bunu böyle. Buraya sokuluyor normalde. Biz böyle yapmıyorduk normalde. Bunun sonra yüksek kısmına, bu boş kısmına soktuğumuzda bataryası çalışıyor demektir. İçinden özel bir tane U S B çıkacak. Onu çok güzel saklayın. Tamam. Şimdi drone burada dursun. Drone açmak için zaten burada on off tuşu var. Tamamdır. Heh. Şimdi drone'u ee, şimdi bu kolu bir kere yukarı yaptığımızda pervaneler çalışıyor. Bir daha yaptığımızda drone havalanıyor. Bu yön tuşu. Ama kaldırmadan önce drone'u açtınız, kumandayı açtınız. Sonra drone havadayken elinize tutarken o açmayın. Buradayken drone'u açıp daha sonra kumandayı açıp drone'un yanına koyun. Onlar bağlanacak. Bağlandığında yanın altındaki drone'un ışıklar yanıp sönmeye başlayacak. Daha sonra duracak. Sonra drone'u kaldırmadan önce kesinlikle şunu yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yapmadan direkt böyle yapıp kaldırırsanız drone kalktığı anda takla atabilir. Bunu engellemek için ve havada daha güzel durması için iki kolu böyle yaptığınızda üç saniye böyle yapıyorsunuz. Alttaki ışıklar yanıp sönüyor. Ondan sonra duruyor. O ışıklar durduğunda bırakıyorsunuz. Daha sonra kaldırmaya hazırsınız. Bu tuşlar, bunlar çok önemli tuşlar değil ama yine de lazım. En önemlisi şu dördü. Bu otomatik kaldırıyor. Şu. Bu otomatik indiriyor. Bu şey. Diyelim drone'a, bu unutmadan söyleyeyim. Havadayken böyle yaptığınızda drone böyle döner. Böyle yaptığınızda böyle döner. Bu gaz tuşu, bu yön tuşu. Böyle. Yani bu gaz tuşu. Tamam mı? Bu gaz tuşu. Bu da yön tuşu. Böyle drone nereye bakıyorsa ileri dediğinizde oraya gider. Mesela böyleyse böyle gider. Bu ilk başlayanlarda sıkıntı yaratabilir. Bu drone başta baktığınızda drone'u kaldırıp şu tuşa bastığınızda drone böyle yapsa bile ileri bastığınızda böyle gider. Son konumundan gider.
E, drone havada kalktığında, havada sabit durarken zorlanıyorsa, sağa sola gidiyorsa buradan basıp onu dengeleyebiliyorsunuz. Bu gaz tuşu. Bu hızını arttırıyor. Bir kere bastığında iki kere iki kere ötüyor. Bir iki kere daha bastığınızda üç kere ötüyor ve son hızına ulaşıyor. Buradan da aynı şekilde indirebiliyorsunuz. Buna bir kere bastığınızda bu acil iniş tuşu. Drone yavaşça iner. Gücü kapatır. Pervaneleri kapatır. Drone kendini kapatır yani. Bir daha kaldıramazsınız. Drone'u bir açmanız gerekir. Buna eğer yukarıdayken diyelim drone bir yere takıldı, bir şey oldu. üç saniye buna basılı tuttuğunuzda drone direkt yere çakılır. Buna bir kere bastığınızda kumanda ötmeye başlar. Drone havadayken buna basıp herhangi bir yöne böyle yaptığınızda drone o yöne doğru üç yüz altmış derece takla atar. Böyle yaparsanız yana atar. Böyle yaparsanız böyle atar. Böyle yaparsanız geriye atar. Şimdi bunları zaten söyledim. Bu, bu çok yani düzgün çalışacağını sanmasam da bu drone uzaktayken buna bastığınızda kumandadan sinyal alarak sizin olduğunuz yere geliyor. Ama bir not düşüyorum. Kumandanın sinyaline geldikten sonra drone gitmeye devam ediyor. Siz herhangi bir yön tuşuna yap basarak bu modu yok edeceksiniz ya da bunu bir daha basarak drone'u sabit tutacaksınız. Sonra drone'u şimdi küçük bir uçurma test şeyine başlayalım. Yukarı. Beyaz mavi çizgiler. Şuraya. Tamam. Şimdi drone'u alıyorsun. Güzel. Drone'u açıyorum. Şöyle göstereyim. Açtığımda bu hep yanıp sönecek. Çünkü daha kumandayı açmadım. Kumandayı açıyorum. Bunlar bağlandı. Şimdi kalibre yapıyorum bunu. Şurada şöyle göstereyim. Yanıp söndü. Bıraktım. Ve şimdi uçuşa geçiyoruz. Çok fazla ses olabilir. Şunu biraz daha şuraya. Tamam. Ses gerçekten olabilir. Şimdi uçuruyorum. Pervaneleri çalıştırdım ve drone'u uçurdum. Böyle. Havada durma parkı animasyonu bu. Şu an hiçbir şey yapmıyorum, basmıyorum. Gel buraya gel gel. Oley. Oo. Oo yavaş.
Otomatik iniş. Aha. Yavaş ol kardeşim. Ne oldu sana? Tamam tamam. Şarjı bitti sandım arkadaşlar. Hop. Yavaş. Tamam. Drone'u otomatik olarak indirdim. Bir de otomatik kalkışı göstereceğim şimdi arkadaşlar. Tamam. Otomatik kalkışa basıyorum. Direkt otomatik olarak kalktı. Yavaş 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 yavaş. Otomatik kalkışa basınca çok yükseliyor. Bunu evin içinde uçurmanızı tavsiye etmiyorum. Şu an dışarı çıkamadığımız için. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Takla atmayı göstermedim. Takla atınca çünkü çok garip şeyler yapıyor. Bahçeye gittiğimizde bu drone'un bir videosunu daha çekeceğim. Orada bayağı hız yapacağım. Tüm tuşları deneyeceğim. Daha bilgili olacağım. Bu göstermediğim dört tuşu da size göstereceğim. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Drone'u buradan kapıyorum. Kumandayı da buraya basarak kapıyorum. Drone'un bataryasını çıkaralım hemen. Drone'un bataryası bayağı ısınmış. Çıkaralım. Drone'un bataryasını çıkardım. Buraya indirip geri soktum. Bataryasının üstüne koyuyorum. Kumandayı da kutusuna geri koyuyorum. Şimdi bu videodan bu kadar olsun.